Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İçeriden müzik sesi, çocuk sesi gelebilir. Şimdi videoya geçelim. Bugün size kahvaltı hazırlamak istedim. Öncelikle sunum tabaklarımıza zeytinlerimizi yerleştiriyoruz. Bu takımı ben evlenirken aldım. Çeyizimde kahvaltılık takımı olarak aldım. Taç markasına ait. Gayet memnunum. Kullanışlı da. Küçük böyle dikdörtgen servis tabakları var. Büyük servis tabağı var. Küçük tatlı tabağı var. Bir sürü tabağı var. Zeytinler bittikten sonra peynirleri yaptım. Sonrasında salatalık, domates, dereotuyla bir tabak hazırladım. Sonra pankek yapıyorum. Pankeki bir yumurta, bir ya da iki çay kaşığı, çorba kaşığı şekeri güzelce çırpıyorum. Yumurtanız oda sıcaklığında olursa daha çok kabarır. Daha sonra üzerine biraz süt ekliyorum. Ölçülerini ben şu an göz kararı yaptım. Çünkü tek yumurtayla yaptım. Az malzemeli yapmak istedim. Siz malzemeleri arttırabilirsiniz. Kabartma tozu, vanilya, un, bildiğiniz pankek hamuru. Kabartma tozunu en son koyarsanız yine daha çok kabarır. Peki pankek hamurunun olduğunu nasıl anlarız? Hamuru çırptıktan sonra çırpma telinde kalan hamuru hamurun üstüne S harfi çiziyoruz. Eğer ki harfi çizene kadar harf kaybolmadıysa bu demek oluyor ki hamurumuz kıvamı yerinde demek oluyor. Eğer yaptığımız şekil kayboluyorsa bu da hamurumuzun olmadığı anlamına geliyor. Biraz daha un koyabilirsiniz bu durumda. Daha sonra ben böyle bir ölçü şeyi almıştım, seti. Böyle plastik ölçü kaşığı diye geçiyor. Bunlarla böyle porsiyonlar halinde koyuyorum. Ben biraz küçük yapmak istediğim için bunu kullandım. Fakat benim normal pankek bölüştürücüsünden de var. Ama ben bunları tercih ediyorum. Neyse. Peki bunun nasıl olduğunu anlıyoruz. Pankek hamurlarımızın üzeri parlak şu an gözüküyor. Biraz matlaştığı zaman üstünde bu hava kabarcıkları kayboluyor. O zaman çevirebilirsiniz.
Tabii ben biraz çevirirken zorlandım. Çünkü benim tavam çok güzel bir tava. Yapışmıyor asla pankekler gördüğünüz gibi. Fakat bir problemi var. Sapını koymayı unutmuşlar bence bunun. Yani aslında sapları var plastik böyle çıkıp takılan şeylerden. Ama onlar da çok sıcak oluyor, tutamıyorum ben. Ben de maalesef biraz böyle zorlanarak çeviriyorum gördüğünüz gibi. Neyse, pankeklerim çok güzel olmuştu ama. Bakın nasıl kabarıyorlar. Puf puf. Hop. Sonra bunları tabağa alıp güzelce servis tabağına koyuyorum. Bu arada burada biraz böyle bir sakarlık yaptım. Tabağa alırken biraz kafama düşmüş olabilirler. Ama ne yapabilirim? Tabağa boy sıkıntısı olan insanlar beni anlarlar.
Defne, bugün her şey üstüme üstüme düşüyor ya.
<clears throat>
Bunlar düştü. Yok, kırmadım.
Sağ olsun kızım beni burada bir teselli ediyor. Gördüğünüz gibi pankeklerimiz hemencecik oldular. Tadam.
Tamam.
Asla yapışmıyor bu tavaya. Gerçekten söylüyorum. Şahane bir tava. Yani bu seti bana alan akrabamız izliyorsa beni çok teşekkür ediyorum. Hayat kurtarıcı. Yemin ederim. Burada kızımla beraber hazırlıyoruz. Sabah kahvaltımız. Sofraya getirdik her şeyi. Ben burada yumurta yapmayı unutmuşum. Nasıl olmuş da unutmuşum onu anlamadım yani. Keşke yumurta da yapsaymışım. Ekmeklerimiz, tuzumuz, şekerimiz. Ben şeker kullanmıyorum. Sadece eşim kullanıyor. Fakat geliyor.